Peki mesela kilo büyük etken dizlerin zarar görmesinde.
Tabii.
Başka ne var dizi yıpratan hatalı davranışlar?
İşte ağır taşımak bu da öyle. Ağır işlerde çalışmak öyle. Çok uzun yol yürümek böyle. Tarlalarda çok çalışmak böyle. Çünkü menisküsleri falan yırtıyor maalesef tarlalarda. Oryantasyonu bozuk zeminler çünkü. Başka şeyler yani mesela yürüme bandı. Yani dizin ön kapağını maalesef yıpratıyor, kireçlenme gelişiyor, kondromalazi gelişiyor.
Yıpratıyor mu?
Şu var, merdiven çıkmak da öyle. Merdiven fizyolojik bir şey değil hakikaten. Yani olabildiğince kilolu hastalarımız ve kireçlenmesi olan hastalarımız merdiven kullanmamaya özen göstersinler.
Çıkmasın mı? İnmek peki?
Olabildiğince az kullansınlar. İnmek de öyle zaten. Siz ön diz kapağına çok yük bindiriyoruz. Bizler de merdiven çıktığımızda hastaların çoğunda önce diz kapağı kireçlenmesi gelişiyor zaten. Diz kapağının kıkırdağı daha öncelerde biraz gitmiş oluyor maalesef.